Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hashseek üzerinde nasıl yatırım yaparız, nasıl para çekeriz kanıtlarıyla beraber sizlere göstereceğim. Bu paylaşmış olduğum videoda hem yatırım yapacağım hem de hali hazırda sistemde olan bakiyemi çekeceğim. Ben bu işlemi yaparken hem siz sistemde nasıl işlem yapılacağını öğreneceksiniz hem de hem de ben kanıtlarını size sunmuş olacağım. Hadi şimdi videoya geçelim. Eğer hala Hashseek'e kayıtlı değilseniz videonun altındaki açıklama kısmından size bırakmış olduğum link üzerinden hemen kaydolabilirsiniz. Şimdi sisteme girelim. Bu kısımda mail adresinizi ve şifrenizi girdikten sonra ben robot değilim diyerek istediği kısımları işaretledikten sonra giriş butonuna tıklıyoruz. Bakiye yatırma kısmını videoya eklemeyi unuttum. Yalnız bunu da anlatacağım. Sabah uyandım ve bakiye attım. O yüzden bakiyeyi atarken videoya çekemeyeceğim. Zaten gördüğünüz gibi hali hazırda burada kırk bir dolar yirmi bir sent olarak bir bakiyem görünüyor. Burada da daha önce toplamda yapmış olduğum yatırımlar görünüyor. Daha önceden bir yatırım daha yapmıştım. Burada da üç günlük kazancım görünüyor. üç veya üç buçuk gün tam, tam olarak emin değilim. Kazancım bu. Şu ana kadar yapmış olduğum toplam yatırımlar ve bugün yaptığım yatırım. Bugün yaptığım yatırımı şöyle görebiliriz. Yatırımlar kısmında zaten işlemlerim burada. Bu ilk yaptığım yatırım tarihini görüyorsunuz. Ayın on birinde, yani on bir Mayıs'ta yapmışım. Aynı gün yaklaşık bir kırk dakika sonra hesabın bakiyesindeki bir kısım Bitcoin'i geri çektim. Ve bu videoyu on beş Mayıs'ta çekiyorum. Gördüğünüz üzere on beş Mayıs tarihli sabah sekiz yirmi sekizde yapılan işlem ve yaptığım yatırım, hatta işlem detaylarında tıklayarak şu şekilde blockchain üzerinden görebiliyorsunuz. Hali hazırda burada yapmış olduğum işlemler görünüyor. Şimdi geçelim ana sayfamıza tekrar. Ana sayfada gördüğünüz gibi kırk bir dolar yirmi yedi sent bir bakiyem mevcut. Soldaki konsoldan servislere tıklayıp yeni ürün al dediğimizde buradan şu an indirimin son günü kırk beş dolara yükselecek. Ürün kazançları dediğimiz zaman ürün kazançları kısmını buradan görüyoruz. Günlük, haftalık, aylık ve altı aylık ne kazanacağımıza dair. Zaten buradan otuz dokuz dolara kiralamış olduğumuz paket altı ay geçerli. altı ay boyunca bize neler kazandıracağını burada gösteriyor. Şimdi ben gerekli yatırımı yaptım. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi kırk bir dolarım mevcut hesapta. Tekrardan ürün al kısmına geldiğimde altında kaç adet ürün almak istediğimi soran bir sekme açıldığını görüyoruz. Bakiyemin yeterli olduğu kısımlar açılıyor. Eğer yüz elli dolar civarı bir yüz kırk dokuz dolarım olmuş olsaydı burada da bir bar açılacaktı. Şimdi gelelim alacağım pakete.
Buradan zaten e, hali hazırda kırk, kırk bir dolar bir param olduğu için bir tane seçeneğinden başkası çıkmıyor. Gördüğünüz gibi on iki dolarlık paketi almaya kalkarsam üç taneye kadar alabiliyorum. Şimdi otuz dokuz dolarlık paketimizi alalım. Paketi satın al dedik. Karşımıza böyle bir sayfa geldi. Bakiyeden ödeyerek satın al dedik. Ve otuz dokuz dolarımız hesabımızdan çekildi. İstersek bunu yazdır diyerek, şu an benim bilgisayarımda yazıcı tanımlı olmadığı için şu şekilde kaydet diyorum ve kaydettim. Şimdi ana sayfaya dön diyerek gördüğünüz gibi bakiyem düştü. iki dolar yirmi yedi sent şu an hesapta bulunuyor. Aldığımız ürünleri nasıl görüyoruz? Şimdi analitik kısmına girdiğimizde ürün detaylarına bakalım. Şimdi ürünümüzü biraz önce aldığımız için hesabımıza tanımlanması birkaç dakika sürecektir. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Hesabıma tanımladığı anda tekrardan açıp videoya devam edeceğim. Ve ardından yapmış olduğumuz kazımları, bakiyemizi nasıl çekeceğimizi anlatacağım. Evet, çok fazla beklememe gerek kalmadı. Zaten bir dakika içinde sistem hemen kazım gücümü e, tanımladı. Şöyle hemen alttaki kısma gelirsek, bu kısımda ne kadar kazım gücümüz olduğunu görüyoruz. Ben buradan bin iki yüz G H saniye bölü bir kazım gücü aldım. Yani daha önceden de aynı şekilde bir kazım gücüm vardı. Toplamda iki bin beş yüz ben siteden kazım gücü almış oldum. Zaten siz hemen videonun altındaki linkten üye olduğunuzda size site yüz elli kazım gücü hediye edecek. Siz sadece yirmi beş tane referans toplayıp kazım gücünüzü iki yüze çıkartıp buradaki ödeme alma talebi için gereken iki yüz G H S hızına ulaşmış olacaksınız. Şimdi gelelim ana sayfamızda nelere bakacağımıza. Şu kısımda referans linkinizi görüyorsunuz. Bu referans linki ile arkadaşınızı, ailelerinizi, dostlarınızı, yalnız I P adresi aynı olmaması gerekiyor. Yani Wi-Fi üzerinden bağladığınız, misal evinizde beş kişi yaşıyorsa ve Wi-Fi üzerinden bağlanarak bu beş kişiyi referans ederseniz bunları referans alamazsınız. Herkes kendi telefonunun mobil, e, mobil ağından bağlanmalı buraya kaydolurken sizin referans linkinizle. Bunu da anlattıktan sonra şu anki toplam kazımlarımı burada görüyorsunuz. Zaten üstte de görünüyor. Altta hemen toplamda yapmış olduğum yatırım seksen beş dolar gibi bir yatırım yaptım. Burada da görebiliyoruz. Şu ana kadar çekmiş olduğum kazançlar, bir önceki çekimimden aldığım kazanç budur. Şu an hali hazırda Burada gördüğünüz bakiyem. Bu kısımda toplam kazım gücüm görünüyor. Referanslardan ne kadar aldığım görünüyor. Bu da son giriş tarihim zaten. Hemen altta satın aldığım ürünler kısmında paketlerimizi, referanslarımızı ve videonun altındaki linkten üye olduğunuzda size hediye olarak gelecek kazım gücünü görebiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi zaten benim referanslarımın hepsinde yüz elli kazım gücü aktif olarak çalışmakta. Biraz daha aşağı geldiğimizde daha önceden hesaptan çekmiş olduğum para ve toplam işlemlerim. Hesaptan çektiğimiz parayı nasıl görüyoruz? Şu işlem detaylarına tıkladığımızda blockchain'i açıyor. Blockchain'deki bu listede kendi cüzdan adresinizi bulup üstüne tıkladığınızda cüzdanın detaylarına giriyor. Size gönderilen paranın detaylarıdır bu yani. Benim son çekmiş olduğum bakiye gördüğünüz gibi elli beş bin yedi yüz otuz dört. Siteye bakacak olursak kazançlarım kısmında burada da görebileceğimiz gibi biraz yaklaştırayım. elli beş bin yedi yüz otuz dört blockchain ile uyuşuyor. Dediğim gibi hem yatırdığınız parayı blockchain'de görebiliyorsunuz hem de çektiğiniz parayı blockchain'de ayrıca detaylı olarak görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim paramızı nasıl çekeceğimize. Gördüğünüz gibi yedi dolar kırk üç sent gibi bakiyem var. Ben paramı çekmek için B T C Türk adresini kullanıyorum. Neden B T C Türk kullanıyorum derseniz, e, hali hazırda zaten Türkçe bir site olduğu için ve Türk sitesi olduğu için insanlarla görüşmemiz çok daha rahat oluyor. Direkt Türkçe olarak anlaşabiliyoruz. Yani yabancı dil bilmenize gerek kalmıyor. Bilseniz de çok önemi yok. Sitemiz zaten Türkçe. Çok güvenlidir. Telefonunuzu, mail adresinizi yanlış girerseniz sitede sorunlar yaşayacaksınızdır. Telefonunuzu ve mail adresinizi aktif olarak kullandığınız adresleri ve numaraları girerseniz sorun yaşamayacaksınız. Ve üye girişi diyelim. Üye olma kısmını anlatmıyorum. Zaten yeni üyelik kısmına girdiğinizde açık bir şekilde anlatıyor. Ve sisteme giriş diyelim. Gördüğünüz gibi telefon numara ve bir güvenlik kodu göndermeden sisteme girişimi sağlayamıyorum. Ve numara geldi. Cep telefonuma gelen numarayı girdikten sonra hesabıma erişmiş vaziyetteyim. Şu kısımda görmüş olacağınız gibi buradan daha önceden yapmış olduğum ufak tefek işlemler, B T C Türk'e yatırdığım paralar, hatta son yatırdığım parayı şöyle görebiliriz. Burada B T C Türk'ün bana tanımlamış olduğu cüzdan adresine yatırdığım para.
Hatta ben de sisteme şu şekilde tanımladım. Şöyle görebilirsiniz, e, Hashseek olarak e, tanımlamışım ben burada. Cüzdan adresini ben buradan direkt tık tık ödemelerimi yapıyorum. Evet, şimdi sizin ilgilendiğiniz kısma geliyorum. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hashseek'ten kazançlarımı çek kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi cüzdan adresinizi kontrol edin. Gönderdiğiniz para geri alınamaz diyor. Yani yanlış bir adrese gönderirseniz paranız kaybolur. Evet, cüzdan adresimizi tamamen kontrol edip doğruluğundan emin olduktan sonra ben de kontrol etmek istiyorum. Şöyle hemen bakıyorum. Zaten ben B T C Türk'e kaydetmişim cüzdan adresimi. Hemen bir daha kontrol edelim. Gördüğünüz gibi benim cüzdan adresim aynı. İsterseniz durdurup kontrol edebilirsiniz. Ve son kısım. Ödeme talepleriniz için en az iki yüz G H bölü saniye kazım gücüne sahip olmanız gerekir. Zaten sistem videonun altındaki linkten, çok fazla söyledim bunu biliyorum ama e, kaydolduğunuz zaman yüz elli G H S size hediye verecektir. Yalnız yapmanız gereken, hiç yatırım yapmak istemiyorsanız, yalnız yapmanız gereken yirmi beş tane referans bulmak. Bulduğunuz referans başına size iki G H S kazım gücü verecektir. Yani iki yüz G H S'ye ulaşacaksınız. Daha sonra kazançlarınızı yükseltmek için referanslarınızı yükseltmek size kalmış. Şimdi gelelim ödeme talebine. Şu an aktif olarak göreceğiniz gibi sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş yedi bin altmış altı Bitcoin'im var. Bitcoin de demeyelim. yetmiş yedi bin altmış altı Satoshi'm var. Ödeme talebinde bulun dediğimiz zaman hemen burada görüyoruz. İşlem detayları, bulunmuş olduğum talep bir Satoshi hesabımda kalmakla beraber sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş yedi bin altmış beş Satoshi'yi hesabıma göndermek için talepte bulunmuş durumdayım. Burada da görmüş olduğunuz gibi beklemede yazıyor. Şöyle yaklaştırdığımız zaman görebiliyoruz. Çekmiş olduğum rakam beklemede. Alttaki de daha önceden ayın on birinde, yani on bir Mayıs'ta yapmış olduğum çekimin onaylandığı, zaten onu da göstermiştim, hesabıma geldi. Bu da on beş Mayıs'ta yapmış olduğumuz işlem. Gördüğünüz gibi kazım kısmındaki bakiyem düştü. Yani eksildi. Sıfır, şu an dört sentim var. Burada çekim yaptığınız zaman anında hesabınızdan paranın düştüğünü ve göndermek için beklemede olduğunu görebiliyoruz. Şimdi videoyu keseceğim. Para hesabıma yattıktan sonra, yani Bitcoin olarak geldikten sonra çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, biraz bekledikten sonra, tabi şu an Hashseek'in indirim zamanı olduğu için sistemler biraz yoğun.
Evet, B T C Türk'ten ödememizin geldiğine dair bir mesaj geldi. Şöyle göstereceğim. Görünecek mi tam olarak bilmiyorum. Hatta şöyle kontrol edeyim. Gördüğünüz gibi biraz netlemeye çalışıyorum ama B T C Türk'ten mesaj geldi. Ne kadar ödeme aldığıma dair. Şimdi şöyle kontrol edecek olursak hemen ödemeler kısmına gelelim. Aşağıdan biraz önce söylediğim gibi on beş Mayıs işlem detaylarına girdiğimizde bizi blockchain'e gönderiyor. Blockchain'de biraz önce bahsettiğim gibi kendi Bitcoin cüzdan adresimizi buluyoruz ve üzerine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi son bakiye şu. Yani, e, toplamda benim çekmiş olduğum parayı gösteriyor bu. Burada bugün yaptığım işlem ve onaylandı. Onaylanma süreci sistemin yoğunluğuna göre biraz artabiliyor. Yarım saatle bir dakika arası. Şu an herhalde aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika içinde geldi. Sağ tarafta görmüş olduğunuz kısım da benim Bitcoin cüzdanım. Daha önceden gördüğünüz gibi, e, aşağı yukarı sekiz lira civarı bir bakiye vardı. Şu an bakiyem elli dokuz lira. Gönderilmiş olan yetmiş yedi bin altmış beş Satoshi var olan hesabıma eklendi ve hesabım şu an seksen dokuz bin üç yüz yetmiş Satoshi. Yani bu elli dokuz liraya tekabül ediyor. Şöyle tıkladığımızda yine benim cüzdan kodumu görüyoruz. Bitcoin yatırıldı diyor. Bitcoin yatırıldı olarak söylüyor. yetmiş yedi bin altmış beş Satoshi geldi. Evet, kanıtlarıyla tüm işlemler burada. Şöyle ana sayfaya da gelirsek gördüğünüz gibi bu birkaç dakikada on bir sent kazandım. Kazanmaya da devam ediyor. Şöyle Hashseek'i tam ekran yaptığımızda ürün detaylarına geldiğimiz zaman bu kısımda on beş dakikada bir kaç Satoshi kazandığımı, bu kısımda saatte kaç Satoshi kazandığımı, tabi şu an ikinci gold paketimi yeni aldığım için hala düşük görünüyor. Bu yükselecektir. En az on altı bin olması lazım. Hatta on yedi bine çıkacaktır. Çünkü altta referanslarım ve ekstra hızım var. Ve burada da günlük kazançlarım görünüyor. Yani daha önce gördüğünüz gibi neredeyse, e, neredeyse iki yüz bin Satoshi civarı bir kazancım vardı. Yani iki buçuk günde bir para çekebiliyorum. Şu an bu bir buçuk güne düşecek. Sizlerle beraber size göstermek adına yeni aldığım paketle beraber bir buçuk günde bir para çekebilir. Yani minimum beş dolar, yani bir, bir buçuk günde aşağı yukarı beş dolar çekebilecek hale geldi hesap. Evet, dediğim gibi işlemlerimiz bu kadar. Detaylıca anlattım. Yeni kaydolmak isteyenler ve hali hazırda kaydolmuş kişilerin içi rahat olabilir. Bu sistemi araştırdığımızda bu sistem yeni bir sistem değil. iki bin on altı yılından beri Çalışılan bir sistem. iki bin on altı yılından bu yana insanlar çok fazla kazançlar sağladı buradan. E şimdi hali hazırda biz de kazançlar sağlamaya başladık. Güzel de kazancı var. Yatırdığımız parayı bir ayda amorti ettiğimizi düşünürsek altı aylık bir rig kiraladığımızda toplamda beş ay bize kar olarak yansıyor. Ne kadar yatırırsanız o kadar çok kazanıyorsunuz. Hadi şimdi hep beraber kazanmaya devam edelim.